Ay vallahi ne iyi oldu bayram bayram ya. Sen kızım geçen yanında bir çocuk vardı, o kimdi? Ne yapacaksın kız, kudurup kendin mi alacaksın? Ay ben açmayayım şu bayramlık ağzımı dedim. Zart diye kalırsın tabii. E kendininkini gömdün, milletinkine göz diktin değil mi lan? Yok kızım yani erkekler biraz şeydir, ondan sordum. Sen kendi kocana sahip çıksaydın kız önce. Herif öldü gitti, tüm Türkiye mirasçısı çıktı. E tabii adamın on tane daha bilinmeyen çocuğu varmış ya. Kızına bir şey söyle, neler diyor bu? Gizem anneciğim nasıl konuşuyorsun hele yengenle? E tabii Hakkı abi kurşundan hızlıydı yani şimdi. Ay Hakkı abi ruhun şad olsun, kusura bakma şimdi senin arkandan da konuştum.
Sorun yok canım, devam et.
Sağ ol abim. <laughs> Terbiyesiz. Bununla var ya kimse evlenmez. Aa, böyle ağzı var. Kız sen önce kendi kızın Nuriye'ye evlendi. Kapı zili gibi olmuş. Basan kaçıyor buna vallahi. He? Kız sen benim annemle nasıl konuşuyorsun ya? Ay terbiyesiz, kilo aldı ya bu, o yüzden sinirli. Nuriye bana bak, gurbetçi bavulu gibi şişmişsin. Asansör seni buraya çıkartacak diye inledi ulan. Ha inceciğim diye kıskanıyor terbiyesiz. Ya bunun annesi buna hiç terbiye vermemiş mi? Aysel'cim senin kızda da birazcık şeylik var yani şimdi. Onu... Ay neyse çay oldu galiba. Ben bir getireyim. Kimler içiyor?